Ne oğlum, K-pop idolü gibi takın. Abi şunu nasıl bırakabiliyorum? Yardım edin.
Abi ne oluyor? Biri bana
Ben bu yapmak istemiyorum.
Taba bas, taba.
Ha abi bu ne?
Taba bas, taba bas.
Abi Gaylord şeyi bastık ya, emotu. Ben şeye gidiyorum abi. Ben zaten ben şuraya gidiyorum.
Zaten hep
tek başıma kaldım.
Gel beni takip edin.
<laughs>
Kim bu önümdeki? Kim bu?
Lan Porsche.
He.
Bak bana.
Ney?
Ben hiçbir şey almadım.
Bak bana.
Öf.
Ya.
Ya ses ses.
Ya gördün mü? Amına.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Ha?
Flash gerek yok.
Burada flash'ımız yok.
Flash'a gerek yok.
Işığım yok.
Ben şimdi buradan
Flash'a gerek yok.
Ben zaten tek başıma kaldım. Aha lan reaktör değilmiş bu. Ee, burada baş var. Koca bir baş. Baş baş baş. Baş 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 baba baş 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 baş. Ba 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 baş baş.
Arkadaşlar asker silah kuruyor. Ara
I'm sorry.
Asker var.
I don't Allah korktum.
Silah kuruyor. <laughs>
Nerede silah kuruyor ya? Nerede abi? Göster bakayım onu.
Abi şurada bir yerde sesi geliyordu. Silah kuruyordu, dolaşıyordu.
Abi dodge'larız onu ya. Nerede ama?
Bilmiyorum ki.
Buraya gideyim.
Ama babası gelsin babası.
Ha burada bir şey var. Anahtar. Ben buldum.
Sanki, ha,
Buralar hep kapalı ya.
Bak anahtar buldum.
sanki slime sesi duyuyorum ya.
Ha, tamam gel.
Yok la. Aha. Aa şurada eşya var lan.
Oğlum me Oğlum mekana geldik Burak bu arada.
<laughs> Geldik.
Gel gel Kaan gel Kaan gel Kaan.
Ha.
Aa
Anahtar buldum by the way.
Gel gidelim.
Ne oldu Naruto?
Gel burada yer var.
Ana, ana, oh my god bro.
Nereye gitti mi?
Ee, buradan giriş yok. Dön.
Gel buraya gel.
Dur karşıya geliyorum.
Buraya gel buraya.
Dur geliyorum sakin. Geldim. Sağa da gidiş vardı.
Gel abi gidelim.
Lan Ece burada.
Lan asker dolduruyor.
Evet.
Nerede dolduruyor?
Benim bir tek canavar olabilirim.
Burada bir şey, burada bir şey yok.
Aha şey buldum lan. Vida buldum kocaman.
Nereye gittiler? Ben anahtar buldum.
Aa bu reaktör odası lan Naruto.
Hiçbir başarı.
Oğlum buraya var ya siksem, siksem bir daha gelemeyiz ha.
Alak abi.
Alsak mı? Bekle bir bekle alma alma.
Al.
Ne var?
Siz ileri mi gittiniz?
Yok, buradayız.
Şu dibini... Şu...
Cam.
Aa Adem.
Kaan yardım et.
Neredesin lan?
Oha.
Alma reaktörü işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Adem neredesin lan?
Warning yazıyor.
Sırtıma geliyor sesi. Yangın merdiveni burada dostum, gel.
Nerede?
Geldim işte
Geldim.
Al atla buradan hadi.
dostum. Yüzün gülsün de. Oğlum asker var lan. Silah dolduruyor. Dikkat.
Oğlum keşke şu oğlum. Oğlum Naruto gitti, Kaan yardım et. Şunları al.
Lan dur sakin sakin, ne oldu? Tamam eşya var burada, aldım. Oğlum o ne lan? Naruto'ymuş o, tamam.
Benim.
Uf yeah baby.
Bu kim?
Benim benim sakin. Çekil bakayım oradan.
Hüso nerede?
Ama az daha düşüyordum.
Nice. Göremiyorum.
S A babo.
That's the catch. Anahtarı versene Kaan ya, şurada kapı pardon açalım.
Açtım açtım kardeşim, gel gel.
O değil lan, gerizekalı.
Bende var anahtar.
Ha ver bakayım o, gel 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 takip et beni. Şu kapıyı açar mısın? Sayın Bezmenler. Ulan.
Oğlum garip grup sesler geliyor.
Oha.
Oğlum benim karnımdan mı geliyor lan?
Ya bura buraya mı çıkıyormuş ya?
Bir de anahtar işe yaramıyor mu ya? Başka?
Bu kadar.
Geldim işte dostum. Yüzün gülsün mü?
Burada yukarısı var, bir bakayım.
Siz e oğlum main entrance'dan buraya niye geldiniz hepiniz?
Kanka main entrance'ın önünde hiçbir şey yok ki ya. Buraya açılıyor.
Oğlum biri gemiye bir şeyler götürüyor. Tamam.
Neyse ben main ben main entrance'ın oraya gidiyorum.
Ha sen bunları götür kanka ya, ben uğraşamam.
Tamam reaktörü de getir sana zahmet ya. Kanka doksan sekiz L B ağırlık var kanka.
Ulan şöyle bir cam. Kaan! Ha, tamam ölmedim.
Lan. <laughs> Oğlum <laughs> aşağı mı düştün salak?
<laughs> Kanka bir deneme yapıyordum da cam çıkmadı.
<laughs> O kanka baksana kanguru gibi şey, kanguru demişim. Kaplumbağa gibiyim, bana bak.
Abi onlar çok ağır kanka. Ben de yürüyemedim içeride. Çok korkunç ya.
Dur koşayım kanka. Oğlum hiç koşamıyorum lan. Arkadaşlar yardım
Burak!
Geliyor geliyor.
edin.
Evet.
Şunları alsana ya kardeş.
At abi.
Lan şunları atsana Burak abime ya, götürsün.
Bana atın ha. Oğlum bir şey diyeceğim. Kelebekler geliyor buraya.
Kelebeklerden bir şey olmaz abi. Kelebekten korkan
Kanka kelebekler reaktörü geliyor büyük ihtimalle, ben bunu kaçırayım.
bilmiyorum.
Yok lan.
Abi belli olmaz, ben ben kaçırdım abi reaktörü.
Ama sen yine de git yani. Oğlum doksan sekiz L B ben nasıl zıplayacağım? Bana doğru geliyorlar ha.
Bir şey yok, bir şey yok. Çözdüm ben. Çok ağırsa ver bir kısmını.
Bana. Ya şunu alsan kafi, zıplasam şuraya yeter.
Okey tak.
Geldim işte dostum. Gel bir daha gitsek mi la?
E, Bir daha bir dakika. Kim ne yaşıyor? Adem birini bulmuş, getiriyor. Hii, Ecem öldü.
Yani başka çıkış yolu yok.
İyi misiniz beyler?
Evet iyiyiz de Hüso'yu kaybettik.
Abi bir soyu şehit verdik abi.
Hüso'yu kaybettik mi?
Uzun atlama yarışmasında.
Tamam o zaman. Ha, uzun atlama yarışması mı?
Uzun atlamada bak.
Anlık yani.
Abi ship'te kaç var?
Enti.
yüz altmış üç mü abi? Bu ne? Yo iki yüz kırk üç.
Fena değil.
Okey iki yüz kırk üç iyi iyi iyi.
iki yüz kırk üç var.
Let's go.
Kapat gidelim hoca. Kontağı kapat.
Vasatın üstü.
Hadi.
Hani vasatın üstü.
Vasatın üstü.
<laughs>
Gemi yoğun.
Oy.
Abi ben bir naneli sakızımdan alıyorum beyler izninizle.
Hay. Abi yapma. Kuru yemiş yerim bak.
Abi şimdi onu bunu boş verin de. İyi, the laziest employee Burhan Altıntop.
Yakışmadı.
Yakışmadı.
Biliyordum.
Neyi biliyordun abi?
Demiştim. Ben dedim düşeceğim dedim. Beni
Ee,
Ama skill işiyoruz
atlattı.
yapacak bir şey yok.
Ecem. Böyle düşe düşe öğreniyorsun.
Sıkıntı yok.
Kader de böyledir işte.
Ama abi.
Ne olacağını bilirsin ama durduramazsın.
E- experience. Abi Justin Bieber müziğini kim açmıştı geçen el ya?
Store. Abi bakın şu an bir shovel bir flashlight alıyorum.
Bu ne kanka?
Flashlight'ı biri alsın, ben shovel alıyorum.
<laughs>
Ha abi bu ne ya?
Ya bu ne kanka ya?
İnanılmaz.
Abi tüm mahalle tren yardım.
<laughs> Tıs tıs
Abi salak salak işler yapmayın artık
Oo bana bakın.
tıs tıs.
ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Hop bir anda.
Beyinsizler ya.
Room.
<laughs> Hop taş, kağıt, makas.
Oo.
Yendim.
Marşa mı gitsek ya?
Ağzına verdim Kaan'ı.
Ne diyorsun lan?
Tövbe tövbe.
Oha.
Bak ne yapıyorum. Bak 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 bak.
Abi şu emotu bayağı basmayı bırak. Şarkı çalıyor arkada, B T S şarkısı ya. Rica ediyorum. Tadım kaçıyor. Kaan, Kaan sen benle kal.
İttirmeyin.
Kaan sen benle kal. Shovel'la şey alacağız. Abi şu dansı bir bırakır mısın?
Tamam ben seninle kaldım. Ne, nerede geliyordu şey?
Shovel shovel nereye shovel?
Şu arkada mı geliyordu?
Bilmiyorum ki, şu sol yukarıda geliyordu aynen şu ışığın düştü. Here comes the sun.
Tamam buradan benim Fire Exit'e gideriz kanka.
Du du du. Tamam.
Kanka ben hemen sana pozumu veriyorum o zaman.
Bak tam buraya düşüyor olması lazım bu arada. Camcı sana bir interaksiyon göstereyim ama hayatımı kaybedebilirim bu süreçte. Kaan o zaman ben gidiyorum kanka. Görüşürüz.
Hayır ölme kanka hayır.
Here comes the sun. Öleyim mi öleyim mi camcı ya?
Ölme ölme.
Aa, oha çok hızlı indi camcı. Bunun altında durursan ölüyorsun. Üstüne oturuyor.
Kanka ben flashlight'ı aldım.
Shovel'ı baba aldı. Lan nereden gidiyoruz abi?
Gel abi gel. Dur gemi neredeydi? Gemi şurada.
Şurada abi yanımızda.
Gel abi buraya.
Takipteyim hoca ya. Bu shovel'la canavarları dövebiliyorsun camcı.
Olay bu.
Gel hoca.
Olay bu.
Şöyle kayıyorsun abi. Hop aşağıdasın kanka.
Kayışın ya. Hoppa. Aç kapı.
Hoppa mayına bastık bir anda.
Hop selamun aleyküm.
Ananın mayın sesi var. Mayın sesi var. Sakin.
Rahat ol. Hayatımda hiç mayına basmadım ben.
Aha! Bir tane daha fire exit var lan burada.
Burası yok.
Abi fake fire.
Aa, buraya kır. Oh, oh, ağzını.
Aa Bracken.
Sıçıyor.
Kanka Bracken varmış.
Oha. Oğlum tam
Ne?
Kanka easter egg aldım.
jumpscare attı la.
Kanka onu yere atmazsan sevinirim
Oğlum
Hala bakıyor bana
ya.
ödüm.
oradan.
Ödüm patladı. Çok bakma, çok bakma ama.
Kanka bu üst taraf çok fena kollara ayrılıyor. Solcular gibi.
Gelsene benimle.
Oo bura mekanı açılıyor. Buna, buraya en son gidelim. Neredesin?
Tamam benle gel diyorum.
Ne koşuyor lan?
Ner neredesin? Oğlum burada mekan açılıyor. Tamam dur geliyorum.
Oğlum burada bir şey koştu ha.
Neredesin?
Kaan şunu alsana gel.
Geldim. Neredesin?
Kaan'ın sesini yaratık taklit mi ediyor yoksa Kaan?
Bak buradayım hoca. Şu karşıda şey var. Neredesin lan? Mayına basma.
Aşağı. Oğlum neredesin amına koyayım?
Taret nerede?
Yukarı çık yukarı.
Ben Fire Exit'in oradayım. Sen neredesin?
Burada.
Yukarı çık yukarı yukarı.
Aa taret. Ağzına!
Oğlum anasında mı? Yukarıdayım. Fire Exit'in oradayım.
Neden taşak mı geçiyorsun hoca?
Burada başka hiçbir şey yok.
Ha
Bırak hocam. Burada hiçbir
Kaan'ların oraya
geldim tamam.
şey yok.
gitmemiz lazım.
Gel.
Bu taret aktif.
Bak önümüzde item.
Allah kanka taret taret aktifmiş.
Allah çocukları taradılar.
İyiyim iyiyim arkadaşlar, sıkıntı yok.
Onu sen alsan aynen. Tam burada bir şey yok.
Abi taret bu Fire Exit'in önüne bıraksam.
Mayınlar var.
Oo.
Şuradan şöyle geçeriz ya.
Kanka taret aktif infosu geldi bu arada.
Taret aktif oldu abi. Kapılar ardında kapılar.
Kanka buranın ne biçim save ya?
O bu ne, bu neymiş? Z üç. Tamamdır kardeşim. Buradan böyle bir gidiş var.
Taret aktif infosu geldi.
Bu karşıdan hiçbir yere gidilmiyor.
Hiçbir yere gidilmiyor. Boş.
Pointless.
Boş iş. Mayına, mayınlara dikkat abi.
Pointless. Mayınların olduğu yerden geri gidebiliyoruz ama bak bunun bilgisinin olması lazım bizde.
Aynen. Double mayından orada mı hiç?
Orada da hiçbir şey yok.
Tamam. Double mayından kaçalım biz kanka o zaman.
Aynen. Aynen burası balon.
Burası büyük balon.
Mayınlar neredeydi kanka ya?
Gel bu taraftaydı kanka gel.
Gel gel bu tarafta gel. Sen bilmiyorsun. Dikkat et!
Tamam sakin kanka. Şöyle. Heh tamam. Gel abi.
Sol tarafta bir yere gidiyordu da.
Kanka gel buradan buradan çok güzel bir yere gidiyor bak gel bir benimle.
Tamam, o da başka bir videonun konusu mu olsun kanka?
Gel kanka benimle. Lan bura değildi lan pardon.
Senin fre... Aa, kanka yolu iyi biliyorsun gibi sen. Ben seni takip etmeyeyim en iyisi.
Dur dur. Fire exit'ler neredeydi? Fire exit... Ananın am... İyi misin?
<laughs>
Kanka şu kapının kenarından giderse daha iyi hissedeceğim yani.
Kanka oğlum neredeydi fire exit'ler la?
Bilmiyorum kanka ya. Benim tadım kaçtı.
C C cigel atıyorum, cigel atıyorum.
Ben gel bir gel at da kanka. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ama arkama geçmez mi?
Şu şey bu tarafta olmasın ya.
Kanka galiba
Yok abi Braken'ın olduğu tarafta. Damarımız patlayacak bizim ya.
gel gel.
Geliyorum bir dakika.
Dur bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
O flashlight'ı açtım ha.
Mayınlar var. Ben sağ sol köşelere dikkat, ben arkamıza bakıyorum arada bir tak tak tak. Tak tak.
Cigel attım. Gel oğlum, biri ahlayan karı basıyor kanka ya.
Abi bizden biri basmıyor be.
Gel gel, Fire Exit'in olduğu yeri buldum. Gel gel.
Tamam, arkamıza bakıyorum, arkamıza bakıyorum.
Açtım burayı.
Oğlum.
Gel gel.
Buraya ne olmuş lan?
Tamam. Tamam kanka, güzel. Kanka benim flashlight'ım bitti süresi, haberin olsun.
Beyler.
Öyle dava. Beyler bırakın var, dikkat.
Bu ne lan? Tam bir şey yok. Allah, ooo, itemlara bak.
Ben arkamıza bakıyorum.
Bir tane daha item var. Şunu al bir.
Şurada. Aa.
Aldım. Aa, bu büyük item'ı taşımam lazım benim. Lan bunun süresi bitti, atsam mı la bunu yere?
At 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 at.
Item alayım daha worth. Tamam dönelim lan, ben fullüm.
Dönelim dönelim dönelim.
Gel gel.
Ben çok korkuyorum.
Kan taraya taraya gidiyorum ama.
Ben de öyle yapıyorum. Ben arkamıza bakıyorum sürekli. Rahatta kal.
Tam ben öndeyim kanka.
Gidelim buradan. Burada main entrance'a gidelim.
Şöyle bir. Ananın geldi geldi aman. Önümde önümde.
Tamam sakin.
Çık git, ağzına sıçarım senin.
Çok bakma kanka, sinirleniyor abim.
Tamam, buradan nereye gidiyoruz?
O Fire Exit aşağıda değil mi? Geri gel.
Fire Exit aşağıda mı?
Evet.
Tamam.
Gel. Arkana bak. Sağına bak, soluna bak.
Baktım.
Çıkıyorum.
Tamam, güzel.
Tamam.
Bunun tepesine çıkalım kanka. Oradan zaten düz gideceğiz.
Bu bizim Fire Exit olmayabilir kanka bu arada.
Yok lan bu bu eminim.
Değil bu.
Gel gel. Bu lan.
Nasıl bu kanka? Aşağı kaydık. Buradan kaymadık ki aşağı.
Bir dakika bakayım.
Bak kaydığımız bu değil abi. Yok.
Ha tam ta karşıdaki o zaman. Yakındı zaten. Tamam okey. Tam tam karşısındaki kanka.
Kanka yok yok.
Kanka vur bana vur. Vur o orospu çocuğunu, öldür.
Gelsene benimle. İtemlerin düşmüş oğlum, alsana.
Dur alıyorum kanka, dur amına koyayım. Nerede?
Tamam aldım hepsini, aldım, yürü yürü.
Tamam okey, let's go. Tam buymuş kanka, tamam.
Aman.
Oğlum ödüm bokuma karıştı kanka ya.
<laughs> Kanka ya. Arı var, arı var, arı var, arı var, önüne bak.
Tamam da bir şey diyeceğim. Bu Fire Exit miydi lan bizimki? Buydu galiba.
Bu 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 bu. Sağlı gel.
Ananı sikeyim.
Gel gel bak, buradan çıkarsan sıkıntı olmaz.
Tamam çıktım çık.
Neredesin lan?
Oğlum yukarı çıktım. Bu tarafa geleceksin amına.
Aynen kanka, kesin o tarafa geleceğim.
Salak oğlum, üste çıktım zaten ben.
Ben de buradayım.
Bu ne lan? Data chip buldum.
Çok esma.
Gel gel.
Ya o tarafta var.
Oğlum hala arkama bakıyorum. Bracken P T S D bıraktı bende.
Aha, tam gemiyi bulduk, gel gel.
Oo şeyler var. Gang kankalar var.
Tam koşacağız koşacağız.
Benim şeyim yok çok.
Kaan orada.
Staminam yok.
Devler olmadığı sürece sıkıntı yok.
Oğlum dikkat edin. Koş.
Oğlum kaç. Tam koştum ben.
Gel gel gel.
Hah geldim.
Gel. Gel.
Pahalı.
Adem gel Adem gel gel. Gel gel.
Bu ne lan, bunların cesetler var burada.
<laughs> Kanka birileri bayılmış. Aman aman. Heh tamam. Abi easter egg'i aynen oraya koy aynen.
Kaldırıyorum. Gemiyi.
Kaldır abi. Güzel oynadık Adem burayı. V P.
Güzeldiniz oğlum, iyiydiniz.
Olur.
İki kaybımız var.
Olur öyle ya. Camcı. Camcı burada mı abi? O gördüğün şey, gördün mü sen o siyah şeyi? Ha.
Oğlum Bracken bizdeydi, sonra size gitmiş.
Ya işte bir tane mob var oyunda, tamam mı?
Evet evet bize gitti ya.
Spawn oluyor abi, sürekli arkan dönükken arkandan gelip boynunu kırmaya çalışıyor. Eğer dönüp ona bakarsan geri kaçıyor.
Ya kanka.
Teşekkürler amcam.
Hem ejder, ejder kafama çıktı. Göremedim hiçbir şey.
Aha. Bugün gitti mi?
<laughs> Kafama vurdu diyor bir de. <laughs> Ne
Yarın var bir buçukta.
Aynen, sürekli arkanı dönmen lazım.
yumruk mu atayım ayol?
Mesela o onun bir de kombosu var. Çok kötü oluyor. Bir günümüz daha var. Hadi let's go.
Let's go, let's go, Partizani.
Abi şunu yapma ya.
Let's go, let's go, Partizani.
Shovel'ımı alabilir miyim ya? Nerede?
Sol ön çamurluk değişen, sağ arka kapı boyalı, ön tampon.
Ha, flashlight'ını şarj ettin mi?
Ya.
Yere atmıştın onu değil mi?
Kanka flashlight'ı bırakmıştım ya yer yok diye. Gene aynı map mi bu?
Ya aynı yere gidelim gel. Evet evet.
Okey gel gel. Gel gel.
Ama bak siz gelmeyin. Sizin main entrance'a gitmeniz lazım.
Siz main entrance aynen.
Dört kişi aynı yangın. Siz bir çift olarak takılın. Date. Lethal Company date.
Gel gel. <laughs> Çok güzel bir date hocam. Çok manidar bir date.
Evet. Ama bir ilişkiyi geliştirir böyle anlar.
Değil mi değil mi? Korku dolu anlar. Korku filmi izlemek, korku oyunu oynamak.
Öyle. Kritik kararlar vermek. Selamun aleyküm baba.
Kanka mekan fena. Kanka, tuzak sesi duydum ha.
Mekan fena. Sen rahat ol.
Ha tuzak şurada gördüm.
Hayatımız hiç tuzak yemedik hayatımızda biz. Rock.
Tamam önümüzde kanka hemen. Kırmızı yanıyor ya.
Gördüm abi, aşağı yukarı yapıyor.
Kanka şu an arıyorum da.
Sesler geliyor.
Aha lan Burak.
Bracken'ın odası var la.
Kanka dur bir break.
Şurada lan gel.
Sesi geliyor la. Adem'in sesi geliyor.
Gel gel. Selamun aleyküm baba. Aa gördün mü bizim salakları?
Aa evet lan. Aa main entrance burada okey.
Bak.
Tamam main entrance burası okey.
Okey. Tamam biz bu tarafa gidelim o zaman kan ya.
Biz aynen o tarafa gidelim.
Ha bu trap'in olduğu yer değil mi bura?
Tepene bak.
Ben buradan düz gidersem trap'e denk geleceğim yüksek ihtimalle. Daha var trap'e.
Şimdi de geliyorsun kanka galiba. Yakınsın baya.
Dur bakayım bir yukarı aşağı yapsın.
Ananın.
Onun s-
Tam önümüzde kanka şu an. <laughs> Bence de denemeye gerek yok.
Tamam gitmeyelim. Bence de dolanalım abi.
Etrafından dolaşalım abi. Gel sağ yap. Burada bir yer görmüştüm. Oradan gidiliyor galiba. Ha, aynen. Buradan yok mu?
Buradan gidilmiyor abi.
O zaman full biz buradan devam ya.
Buradan da yol yok dayı.
Buradan da mı yol yok? Oğlum bu ne biçim labirent ya.
Sol yapacağız.
Solda da trap olabilir. Dikkat et.
Yo, trap'in solundan gireceğiz abi. Olay o.
Ben orayı bir tarih ol.
Ananı stom kanka dikkat edin.
Tam onu diyecektim kanka. Oğlum bir ses geldi lan.
Ben...
Pim çekme sesi gibi.
Değil mi değil mi? Bir canavar spawn oldu galiba.
Ha, şu an başladığımız yere dönüyoruz bu arada, haberin olsun.
Aynen falan. Aa, key var şurada. Çöktüm Esma.
Çöktün mü? Okey. Ben orayı bir taciz edeceğim abi. <laughs>
Buradan bir yere. Aa şurada mayın var bu arada yolun üstünde. Dikkat.
Kanka burada bir ka- kapı var. Gel bu kapıdan girek. Oo, asıl mekan bura kanka, tamam.
Oo, nereye geldik?
Ee,
Ben burayı bir taciz edeceğim senin için.
orayı bir taciz et abi sen. Var mı orada eşya? Yok.
<laughs> Yok abi de ay.
Önce ee, şuradan gidelim o zaman.
Evet abi, buradan bir gidelim. Submarina.
Sağda fire exit var burada.
Ha item var. Easter egg var sağda.
Aa, easter egg var. Dur alıp geliyorum, alıp geliyorum.
Tamamdır kardeşim.
Bu easter egg'i bir alalım. En kötü fire exit'e kaçarız.
Çikolata fabrikası. Buradayım buradayım.
Aa, iki fire exit var lan burada. Adem. Oo, eşya buldum.
Tamam güzel güzel. O eşyayı al, bu tarafa gel o zaman.
Oo, anahtar da buldum.
Bende iki tane var ya. Anahtar biraz fazlalık oldu bizde.
Kanka bir şey diyeyim mi? Burası daha açılıyor ha. Haberin olsun.
Kaan bir geri gel, buraya bakalım.
Tamam geldim geldim.
Fire Exit oraya ekliyor. Oraya en son şey yaparız.
Okey okey geliyorum.
Hatta Fire Exit'in birini atsana itemi istersen, taşıma amına koyayım.
Doğru. Fire Exit'in içine atsam önüne. Gerçi ama bu eşya çalan değil mi? Şey yapar. Abi sol Fire Exit'e atıyorum. Geldim. Kanka bir risk alıp Easter egg'i attım.
Gel. İyisin.
<laughs> Aha Buraklar ses veriyor lan Burak.
Reaktörü mü alsaydık? Reaktörü mü alsaydık amına?
Buraklar bu tarafa gelmeyin. Şunlara söyle bu tarafa gelmesinler ya.
Bu tarafa gelmeyin lan. Kanka bu ses ne rahatsız edici bir ses ya.
Tam buradan yol yok, güzel.
Tamam şu sol tarafa gidelim aynen.
Sen önden gitsene, ben kafana bir şey düşerse falan şey yapayım.
Okey okey. Bura aynı yere çıkıyor. Buradan düz devam ediyorum.
Tamam.
Kanka burası da çıkmaz.
Ay damarın.
Kanka o zaman benim Fire Exit'in oraya gideceğiz ya dediğim gibi.
Bura nere kanka?
Kanka bura aynı yere çıkmıyor mu ya?
Ha, aynı yerin sağ aşağısı olayı.
Aynen öyle bak. Bak burası bizim yer işte, mekan.
Tamam tamam ayıktım ayıktım.
Gel gel. Sağa sola dikkat edelim abi. Gel abi. Heh. Gel hocam.
Sol fire exit, sağ fire exit.
Ne yürüdü lan? Bir şey yürüyordu. Şur Şuradan bir geçelim abi.
Ben yürüyorum abi. Ben orayı takip et bakayım.
Hop burada bir kettle buldum. Aldım.
Nice. Aşağı bir gelseydin abi. Aa, V-Type engine var kan.
Kan Tamam alacağım onu. Aldım. Fire Exit'e bırakayım mı? İki el ya.
Bırak abi gel.
Ne oluyor lan?
Oba, reaktör çaldılar hoca.
Ha.
Kanka birimizin hayatta kalması lazım kanka. Kesinlikle çok itemimiz var.
Kanka iki, iki tane çift el itemimiz var. Dönebilebiliriz belki.
Bir bak, bir bak, bir bakalım.
Bir bakalım. Baktık götümüz yemiyor. Döneriz. Burayı unutmayalım.
Tamam. Bura nere lan? Buradan gitmemiştik biz.
Bir dakika. Bura nere? Bakayım. Hemen hesaplıyorum. Şimdi buradan geldik biz. O ne lan? Ha bir şey değilmiş tamam. Buradan böyle gittik. Sonra buraya gittik galiba. Aynen bak bura. Burada V-tip engine bulduk.
Aynen.
Buradan orası gazlı kanka. Hiçbir şey gözükmüyor, haberin olsun.
Biz dönelim kanka en iyisi ya.
Kanka aşağı inseydik ya abi. Bur- burada bir şey yok.
Yani kanka öleceğiz.
Diğer ka- Aa!
Gerçekten fa famous last words.
Kanka anahtarla kapı açtım. Ananı sikim.
Ne var lan?
Kanka şey var. Ee, eşya çalan piç.
Tamam gidelim artık kanka artık.
Tamam gidelim hadi, let's go, let's go. Neredendi? Şuradan.
Nereden gidiyoruz?
Gel gel şuradan galiba.
Ay aman sik.
Aynen bura bak.
Lan! Ne yürüyorsun geliyor gidelim.
Kanka gel gel.
Aman yürü.
Kanka işin sıkıntı bu hangi Fire Exit acaba?
O sıkıntı değil ya. Onu, onu erkek adam çözer abi.
Küreği mi bıraktık peki?
Ay, dur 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 dur. Tamam.
Ha tamam let's go.
Bu bir dakika, diğer Fire Exit bildiğimiz bir tane olabilir mi acaba? Aa bu bizim Fire Exit lan.
Yani hayır değil değil ya. Bu farklı oğlum.
Aa farklıymış lan.
Bak bu farklı. Ee, bu hangisi acaba ama?
Tamam.
Neredesin lan sen?
Bence Ağrı Dağı detayında burası.
Diğerine de bakalım mı?
Oradan karşıya gideceğiz.
Diğerine de bakalım. Gel diğerine de bakalım.
Bence karşıya gideceğiz buradan. Dur lan, gemiyi gördüm galiba, dur. Gemiyi görüyorum, gel lan.
Geldim geldim. Tam buradayım.
Gel. Karşıda, dümdüz karşıda.
N- nasıl gördün lan onu sen?
Tepeden gördük abi.
Vallahi. Elf gözlerin neler görüyor Legolas.
Umarım beni kan...
Main entrance diyor kanka.
Main entrance'ı daha kolay bulması bu taraftan gel.
Kanka bir şey diyeceğim.
Dev.
Abi. Şey var. Abi hayır.
Geri koş.
Bookworm var. Lan bookworm değil. Bunun ismi neydi?
Tamam tamam geri koş.
Yeraltı canavarı. Adem neredesin lan? Adem? Adem. Oğlum Adem eşyaları bırakıp gitmeyeydin. Kanka ben döneceğim ya ne olursa olsun. Umarım yetişirim gemiye. Adem.
Verme verme ağzını.
Lan Adem nerede?
Vereceğim.
Oğlum Adem bir şey kovalıyordu, gel gel.
Gelmedi hala.
Ha bak karşıda karşıda bak.
Ha.
Zıplıyor zıplıyor.
Oğlum bir şey geliyor. Oğlum bir dakika Adem'e bakalım.
İyi.
Abi bir dakika bir dakika item var. Ben onu almadan bir yere gitmiyorum.
Adem yaşıyor. Yaşıyor. Adem yaşıyor. Adem yaşıyor. Sıkıntı yok.
Adem. Dev var dev var dev var dev var.
Adem ondan kaçıyordu zaten.
Kanka bak yeraltı canavarı var ya şey worm solucan.
He.
O geldi.
Evet.
Sonra dağıldık biz Adem'le, sonra dev Adem'i kovalıyor galiba.
Oha. Adem
Ne haber lan
Adem
Ha,
gerizekalı.
kürekle halletti galiba.
geldi.
Adem gelmiş tamam okey.
Ben dövdüm ya niye?
Hadi gidelim.
Nice abi, güzel.
Kanka V tipi engine'i alamadım ya Adem.
Enti enti doluyuz, bayağı iyiyiz.
Ben de şeyi alamadım ya. O bıraktım yere ya kocaman itemi.
Ha tam işte o zaten V tipi engine oydu, onu alamadım ben.
Alamadım. Onu çaldı o kesin o götler.
Evet olabilir. Nice nice güzel oynadık.
Evet ölmedim.
Farklı bir bakış açısı. Lan yedi yüz var ha. yedi yüz.
Güzel itemları satma vakti, let's go.